ElisleriNet YouTube kanalından merhaba. Arkadaşlar bugün sizlere böyle yazlık örgülerinize kullanabileceğiniz delikli, bal peteği havasında öyle ajurlu güzel bir örgü modelinin yapımını gösterip paylaşmak istiyorum. Kanalımda yazlık örgülerinize kullanabileceğiniz böyle bal peteği görüntüsünde delikli, farklı yapılmış videolarım bulunmakta. Dilerseniz onlara da göz atabilirsiniz. Bu modelimizin ilmek hesaplamasını oluştururken 2 ilmek ve katlar olacak şekilde ilmek hesaplaması yapılmakta. Modelim 4 sırada bir tekrar eden bir örgü modeli. Arkadaşlar çekmiş olduğum videolarımı beğeniyorsanız videolarımı beğenip paylaşarak, reklamları izleyerek, kanalıma süper chat göndererek katkı sağlayabilirsiniz. Katkı sağlayan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Ve modelimin küçük bir bölümü yapımına başlıyorum. Modelimi böyle yazlık ince bir koton iplik kullanarak ördüm. Alize'nin diva ipliğini kullanarak ördüm. Küçük bir kısmı için, modelin küçük bir bölümü için şişime 14 ilmek atıyorum. Şöyle şişime 14 tane ilmek attım. Modelimi rahat uygulayabilmek için ilk sırayı da düz olarak örüyorum. Bunun üzerine kuracağım modelimi. Modelim 4 sıradan meydana gelmekteydi arkadaşlar. Modelin birinci sırasını örgünün arka yüzünde kuruyorum. O yüzden örgünün arka yüzünde birinci sırada kenar ilmeğimi aldım. Bir tane ters örüyorum. Sonrasında şişime 2 dolama yapıyorum. 2 artırma yapıyorum. 1, 2. Bakın 1 ve 2 tane artırma yapmış oldum. Sonrasında 2 ters örüyorum. 1, 2. Tekrar 2 artırma yapıyorum. İlk sırayı bu şekilde tamamlıyorum. 2 dolama ve 2 ters. Tekrar 1, 2.
1, 2. Sıranın sonunda bir tane ters ilmeğimi örüyorum ve kenar ilmeğimi örerek modelimin ilk sırasını, arka yüzdeki birinci sırasını tamamladım. Örgümü ön yüze çevirdim. Örgümü ön yüze çevirdim. Örgünün ikinci sırasında ön yüzde kenar ilmeğimi örmeden aldım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bakın sonrasında bir örmüş olduğum ilmeğim ve iki tane artırma yapmış olduğum iki ilmeğim. Dolama yapmış olduğum iki ilmeğim. Dolama ve diğer öndeki düz ilmeğimle birlikte bakın şu şekilde soldan sağa dönük olarak ikisini birlikte örüyorum. Bir artırmam kaldı. Onu da sağ şişimi örmeden aldım. Bir sonraki ilmeğimi düz örüyorum. Ve bu arttırmayı örmeden almış olduğum o dolama ilmeğimi üstünden atlatıyorum. İkinci sırada da yapacağım uygulamalarım bunlar. Sağa dönük olarak ördüm. Sonraki arttırmayı bakın bu şekilde sağ şişime geçirdim. Düz ördüm ve üstünden atlatıyorum. Kenar ilmeğimi de örerek modelin ön yüzdeki ikinci sırasını tamamladım. Örgümü arkaya çeviriyorum. Üçüncü sıradayım. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Bu sefer arka yüzde üçüncü sırada iki tane ters örüyorum. Önce iki tane ters örüyorum. Bakın iki tane ters örüyorum. Sonrasında şişime iki tane arttırma yapıyorum. Ters ördüm ve iki tane dolama yapıyorum. Ajurlarımın yerini değiştirmiş oluyorum.
Ön yüzde ve dördüncü sıradayım. Son sıramdayım. Bakın ajurlarım oluştu, meydana geldi. Dördüncü sırada kenar ilmeğimi aldım. Bir tane düz örüyorum ve sonrasında iki ilmeğimi artırmayla birlikte öndeki düz ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. Ajurların yerlerini kaydırmış oldum. Son düz ilmeğim ve kenar ilmeğimi de örerek modelimin dördüncü sırasını tamamladım. Bundan sonra birinci sıradan itibaren aynı işlemleri yaparak örgüm devam etmekte. Birinci sırasını tekrar da yapıyorum. Öncelikle bir tane ters örmüştüm. Sonrasında şişime iki artırma yaptım. Ve iki ters, iki artırma yaparak örgüm devam ediyordu. Arkadaşlar bugün sizlere dediğim gibi böyle yazlık örgülerinizde kullanabileceğiniz böyle petekli, ajurlu, hafif, tiril tiril olan bir örgü modelinin yapımını gösterip paylaştım. Umarım bu modelimizi beğenmişsinizdir. Daha başka güzel videolarda görüşmek dileğiyle hepinize iyi günler diliyorum.